Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma destek olun. Herkese sevgiler. Bu yazmayı hiçbir zaman sevmedim, sevmiyorum. Ama mecburum bunu yazmaya. Uf, arkadaşlar ilaçlar sersemletiyor. Masal gene konuşuyor her zamanki gibi. Geliyorum hemen.
Anneanne buraya gel.
Bak benim bıyığım var, bak bak.
Ya of, yine kaçtı elimden. Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz. Bıyığı mı? Manyak. Anneanne gel.
Sıla bıyık zamanı mı kızım?
Anneanne gel.
İşim var.
Dur gel, ben yapacağım. Yapmam lazım. Anneanne gel. Tam olarak bıyığı nereye sıkıştıracağımı anlamadım. Anneanne gel.
Tamam tamam.
Anneanne gel.
İşim var aşkım, işim işim.
Ya abi gel ya.
Çok işim var. Öyle alınmıyor. Birini ağzından tut gelir, birini götünden tut gelir.
Al kafana vurdun sandım.
Hayır.
Dur masal ya. Sıla acıtıyor ya. Oldu mu? Oluyor. Gel. Yapma. Acıyor.
Necati. Boykot ediyoruz kardeşimle. Şu an benim boykotluk zamanım değil. Ben de hastayım.
Babası sen.
Ne oldu kızım? Vız vız çağın teyzene götür de o yapsın.
Astoy.
Ne yapacağım? Vız vız. Vız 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 vız. Tamam yaptım. Aleykümselam Ramo. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımızı destekleyin.
Ab abu olayım baba.
Abone olun, bay bay diyor Masa.
Saat üç buçuk mu?
Samsun'dayım Ramo.
İki buçuk mu?
Astoy, astoy.
Saat iki buçuk. Fasulye koyduk ya. O kaşığı makinenin içine
Volkan hoş geldin.
Akşam yemek ne yapıyorsun?
Astoy dedi.
Kuru fasulye falan.
Eyvallah arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenelim. Merhaba.
Astoy.
Azdır diyor. Kediye şey yapıyor mesela. Kediye ip, iple azdır diyor.
Bir araya.
Abone olun de.
Yapıyorsun. Ne ne ne.
Abone olun.
Abuyor.
Allah aşkına bir tane çıkmıyor ben bırakmam.
Abuyor. Abuyor.
Abone olun. Aynen. Bardağa basma masa.
Ne?
Tamam bardak yukarıda. Küllüğü devirme. Kedi ne arıyor kızım orada çantada?
Benim sen orada ne arıyorsun?
Samsun'dayım arkadaşlar.
Mama var burada.
Samsun'dayım. Sağ olun Volkan. İlaçlar çok yoruyor beni ya. Aşırı şekilde.
Astoy. Zaten hiç değil
Çekirdek kilo alıyor mu?
Hoş geldiniz.
Astoy, astoy.
Çekirdek kilo alıyor mu? Nasıl yani? Merak etme. Çekirdek kilo alıyor mu?
Arkadaşlar haftalık bir milyona ulaşıyoruz da bugünlerde sağlık sorunlarıyla uğraştığımız için şimdi bir milyonu geçerdik. Normalde geçiyoruz bir milyon da yutuyor şey.
Aylık geçmiş bitiyor. Şu an şu an on bir milyon görüntülenmeye başardık. on bir milyon. Daha da büyüyeceğiz nasip olursa da. Daha büyümemiz lazım. Bu şeylere karşı. Bir tane shortumuz beş yüz binde.
Astu astu.
Milyona gidiyor. Nasipse milyona gidecek. Daha da milyona gidecek. Hastalanmasaydık iyiydi. Her şeyde bir hayır vardır. Masal ne yapıyorsun kızım?
Baba da.
Sana vız vız yapsınlar. Ona kopça taksınlar, vız vız yap. Git teyzen yap vız vızı. Vız vız vız. Hadi. Git teyzene yap vız vız.
As astu koya var.
Tamam koluma yap. Vız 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 vız. Hah. Aferin.
E, bak bak eve koya var seni.
Tamam yap koluma da.
Sıp sıp.
Vız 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 yaptın ha. Çok güzel oldu. Vız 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 arı vız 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 vız. Fazla vurma, şey yüzün çizer. İp. Vız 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 vız. Vız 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 vız. Heh. Oradan yap hadi git içeriye.
Ya baba diyor.
Otur o zaman.
Oturdum buraya.
Mutlu ol, hoş geldin.
Astu yek. İki var.
Hoş geldin falan.
Bak güzel koya.
Ah, çok güzel kızım. Aynen.
Bak ben koya koya yattım.
Çok güzel. Hı hı. Çok güzel.
Bak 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 bak.
Aynen. Çok güzel. Aa bak. Aha bak. Aa. Dayı da.
Koyayım.
El salla. El salla.
Ben uyuyorum.
El salla. İyiyim de.
Sen ne yapıyorsun? Ma, ma, ben ne oturuyorum?
Hadi otur. Baba da el salla. Aynen.
Buraya.
Mutlu ol. Sağ ol kardeşim. Annene selam söyle.
Anne bak.
Ha kızım.
Astu, astu, astu.
Masal.
Ah!
Düşürme öyle.
Baba sordut.
Heh.
Bak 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 bak. Hah, tamam. Tamam, ördeğin ağzını cızma.
Ne?
Ördeğin ağzını cızma. Tamam, al ördeği git içeride oyna hadi.
Açtım ya.
O zaman otur öyle oyna da. Otur.
Açtım.
Otur.
Ay.
Allah düştü ördek. Gitti ördek, gördün mü?
Ya gitti.
Al.
Sen şuşu aç.
Al.
Bak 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 bak. Bak. Bak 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 bak.
Al ördeği ha. Arkadaşlar yayını yenileyelim. Bu yayın tutmadı.
Bak.